Enes'le anlaşma yapmaya geldik.
Allah Allah. Ne anlaşması?
Size böyle böyle çekeceğim arada olan biten şeyleri. Hazırsanız nişanlanıyoruz.
<laughs>
İsteme Söz nişan etkinliğini bir arada yapacağımız yerle organizasyonu konuşmaya geldik. Tarihi belirleyeceğiz şimdi. Bir şey demek ister misin?
Heyecanlıyız.
Müstakbel link.
<laughs> Yükleniyor.
<laughs> Yükleniyor. Saçlarım çok komik. Spor yaptığımız için. Konuşmaya gelmiştik normalde ama aslında konuşacağımız organizasyonu buradaki nişan sistemini yöneten kişi şu an nişan olduğu için nişandaymış. O yüzden ona yardım eden kişiyle konuştuk. Ya aklımızdaki soruları falan sorduk. Daha detaylı şeyleri konuşmak için tekrar salı günü geleceğiz ama yerimizi ayırtmış olduk.
Ne zaman şimdi nişan?
9 Kasım. 9 Kasım'da nişanlanacağız inşallah. Hayırlısıyla.
Hayırlısı olsun Allah'ın izniyle.
Bakalım. Bakın şimdi sürpriz yumurta.
Yani kötü değil insan biz. Tabii o göğüs kapanacak.
Ben kapatıyorum zaten. Normalde böyle.
Biraz da gider misin?
Olmuşsun. Değişik. O beyazlı şeyi de görseydiniz. Oylama yapardık. <laughs>
Senin için zor olmaz giymek bence. Bence diğer renk.
Sonunda kıyafet denememiz bitti. Saat şu an 8'i 5 geçiyor. Yani tam böyle bir şeyler hakkında fikrimiz oluşmuş gibi oldu. Hem mekan için hem kıyafetler için ama tam sonuca da varamadık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Çok acıktık. En son sabah yediğimizdeyiz çünkü.
Aşkım anahtarlık gibi harbiden.
Bir göster, çek şu elini.
Aşkım ya.
Elini çek.
Şu nasıl acaba? Bu alyans mı? Şimdi bunu takınca sen evli olduğunu anlaşılacak mı? Ya da nişanlı olduğunu.
E tabi.
Yani tamam mı?
<laughs> Bunda da
Olabilir.
Diyelim ki öyle bir şey istiyorsanız
anlaşıldığını sanırım.
Ben sarı takmak istemiyorum açıkçası da.
Evet, biz beyaz istiyoruz.
Beyaz şurada var. Şu. Şu çok mu kaba?
Aa bak bu da böyle de güzel. Hem alyans gibi görünüyor hem de taşlı gibi görünüyor. İki tane mi taktın?
Bir tane taktım.
Ha.
o en iyi.
<laughs> Evet.
O yüzden şöyle zaten o büyük zaten size özel sipariş ölçü yapmayacağımız
Evet. Ha.
Evet, benimki de aynen.
için.
Bunlar içi dolu mu? Matma hem de.
Biraz şekil şükür ya.
Sporculuğu nerede yapıyorsunuz?
Şey Acıbadem'de.
Şunu ver bakayım.
Acıbadem'de.
Hı hı.
Nacuk oldu. Getir bakayım.
Hı. Sen gözlüğü mü beğendin?
Gözlüğü çok beğendim. Bence çok güzel durdu. Hani böyle bir ayakkabı lazım dolabına, anladın mı? Elbet hayatında bir gün giymek için.
Ya aşkım öyle de bir kere giyecekmişim gibi hissediyorum ya.
Bir kere değil. Yaşlandıkça giyersin. <laughs>
Bir de altı plastik sevgilim. Normal şey ayakkabı değil.
Anladım.
Anladın mı? Hani
Anladım. Size beğendiğim gözlüğü göstereceğim. Çok güzel değil mi?
ya o zaman normal siyah bağcık da olur. Bir ayağım şey.
Şey çok iyi. Halıyla birleşince buradaki puan gözlüğü. Ah gençler selam, nasılsınız? Şimdi edit yaptım, bir tane marka işbirliği vardı. Ya konumuz bu değil ama çok yoğunum, o yüzden böyle arada anca bu işi yaparken bir yandan bilgisayar onu kaydederken sizinle konuşmaya fırsat buldum. Çok heyecanlı gidiyor her şey. Yani birçok şey ayarladık. Şu an sizinle bu tarz süreçleri Instagram'dan paylaşmıyorum. Sürekli yakında öğreneceksiniz, yakında öğreneceksiniz diyorum ama bir yandan o heyecanımı da aslında sizinle bu kamerada konuşarak atıyorum. Bunu izlediğinizde her şey çoktan hallolmuş olacak. Dün çok güzel gittim, bir tane toplantı yaptım pasta yapacak kişilerle. Bana hem de komşu çıkan Bella Patisserie ile çalışacağım. Hem tanışmış olduk hem işte ben kafamdaki istediğim pasta tarzını onlara söyledim. Onlar benimle yapabilecekleri şeyleri paylaştı falan derken çok tatlı 2-3 saat boyunca sohbet muhabbet bir yandan. Pastamıza karar verdik. Onlar yapacaklar 9 Kasım'a. Bugün ayın 2'si oldu, inanılmaz. Tam bir hafta sonra Nişanımız var. Evet, çok heyecanlı. Doğru hesapladım değil mi? Evet, 7 gün sonra. Yani bayağı gelişmeler oldu. Elbiseme karar verdim. Enes'in zaten nişan elbisesi çok önceden hazır. O direkt böyle takımını falan almıştı. Elbise denedik. Onları gördünüz zaten o süreçte. Lila olana karar verdim. Onun provasına falan gittim. Önüne şöyle yan tarafları daha kapalı olsun diye bir şey takılacak. Cihan Nacar var bilirsiniz. Tasarımcı. Ve onun tasarım yerine gidip orada deneyip artık içime sinen, kendim gerçekten prenses gibi hissettiğim elbiseyi seçtim. Cihan Nacar da sağ olsun o rahatsız olduğum ve ekstrenin şu yan taraflarını kapatabilir miyiz dediğim olaya da çözüm üreterek hemen oraya çıt çıtlı bir aparat hallederiz aynı kumaştan. Onun için ama tekrar provaya gelmen gerekir falan dedi. Bir tık uzak sadece. Yani ben karşıda oturuyorum çünkü Nişantaşı'nda yeri, showroom'u hiç önemli değil. Yani <laughs> İşim ne, anladın mı? Sonra ayakkabıları sipariş verdim işte. Ayakkabılar gelecek. 2 tane seçtim. Antalya'da bir tane yerden beğendim, mağazadan. Ve onun kargolanmasını işte öne çekmeye çalıştım falan. Sağ olsunlar çok ilgili davrandılar. Onlar gelecek. Deneyeceğim. Beğendiğim kalacak. Beğenmediğim geri göndereceğim. İade edeceğim falan. Çünkü deneme fırsatım olmuyor Antalya'da olduğu için. Her şey çok hızlı gelişiyor. Menümüzü yazıp tasarımını yapıp sonra onun çıktısını alacağım ve onları bastıracağım. Öyle bir şey var. Sonra çiçeklerimizi ayarlayacağım falan. Organizasyon normalde ayarlıyor böyle şeyleri ama yani gerçekten sadece çiçek koymak için masaya ya da işte sadece o menüyü yazıp oraya koymak için aşırı yüksek fahiş fiyatlar söylenince bana, ben de dedim ki tamam, o iş bende yani, ben hallederim. İstediğim tarzda çiçekleri alıp oraya koyarım. İstediğim tarzda menüyü tasarlayıp çıktısını alıp halledebilirim yani tabakların üstüne konulacak bir menü sonuçta. Konulmasa da olur bu arada ama gözüme hoş geldi yani böyle tabaklar daha dolu dolu görünüyor. O yüzden bu tarz işler için kolları sıvamış bulunmaktayım. Biraz yoğun geçiyor. Sürekli yani yapacak gerçekten çok fazla iş var. Bir şey yaparken diyorsun ki eyvah bu da lazım. Bu nasıl olacak falan diye. Sürekli telefonda birileriyle konuşuyorum. Ama oluyor bir şekilde. Yani işin çoğunu hallettik diyebilirim. Arada aileler tanıştı bu arada. Aile tanışma günü oldu. Aşırı heyecanlı ve çok güzel geçti. Yani tahmin ettiğimizden 1 milyon kat falan güzel geçti. Maşallah maşallah maşallah. Şu an bunu okuyan herkes bir maşallah desin, tütü desin, nazar değmesin desin. <laughs> Şimdi çıkıyorum. Enes'le Alyans bakmaya gideceğiz tekrar. O Alyans'a bakmaya gittiğimizde yine çekmiştim size ama o zaman 29 Ekim'de ve fikrimiz olsun diye açıkçası alışveriş merkezinde sadece yerler açık olduğu için oraya gezebilmiştik. O zamandan sonra bayağı biz yine gittik, gezdik, fikir edindik. Enes ayrı gezdi, ben ayrı gezdim falan. Bugün yine birlikte gezeceğiz. Yani fikrimiz olsun diye belki karar veririz artık, bilmiyorum. Size yine çekerim zaten oraları. Öpüyorum. Arada sizle bayağı konuşamadım dün yoğunlukta. Dedim açıp bir size güncelleyeyim. İyi yapmışım değil mi? Uçuğum geçmek üzere. Tanışmadan bir gün önce uçukladım birden. Aileler tanışacağız zaman. Yani öyle çok böyle aşırı aşırı stres de olmadım aslında ama yani olmuşum demek ki fark etmeden. Böyle pıt etti birden, eyvah dedim, uçukluyorum ben. Nişandan önce bakayım başıma neler gelecek. Allah korusun hiçbir şey. Yani şuradan şöyle bir sivilce mivilce bir şey çıkmazsa o günü de kolay atlatırsak çok müteşekkir olurum. Teşekkür ediyorum. İnşallah az önce maşallah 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 demişsinizdir. Pıt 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 nazar değmesin her yere. Hadi bakalım. <laughs> Kapatıyorum, gidiyorum. Bye.
<laughs> Hallettik.
Adını yaz.
Evet, Enes de benim adım yazıyor. Ve tarih. Şöyle. Menü hazırladım bugün. Bugünkü iş görevim buydu. Bunu da basıma hazır şekilde üçledim ekranda. Tek sayfa basıldığında burada tık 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 kesilebilir. Ama sayfaya göre şimdi. Sayfa çok küçük olursa menülerde el kadar olamayacağına göre tek sayfada basabilirim. Bakacağım duruma göre. Ay gençler selam. Dün davetiyeler hazırladım ya. Bugün çıktısını almaya gideceğim. Bu arada takvime baktığımda aşırı aşırı heyecanlanıyorum. Az önce size Özüm Nefit videosu çektim. Ve böyle bir yandan olayları anlatamıyorum ya. O konuda spoiler veremiyorum ya. O video kapanınca direkt bu videoyu açtım. Konuşmaya ihtiyacım var diye bu konuda. Şimdi bugün ayın 4'ü. Tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim bugün Gözde'ye. Gözde'yle konuşuyorum. Diyorum ki ne zaman hani randevu vereyim? Pazartesi olmaz. Salı olmaz. Çarşamba zaten. Dedim bugün geleyim. <laughs> Panik oldum takvime bakınca. Sonra o da dedi tamam süper gel. Akşam 4 gibi 4.30 gibi falan Gözde'ye gideceğim. Tırnaklarımı yaptıracağım. Tırnaklarım böyle kısa olduğu için jel tırnak yaptıracağım hayatımda ilk kez. Güzel olacağını düşünüyorum. Pinterest'ten kaydettim hemen güzel güzel tırnaklar. Biraz heyecanlandım. Dün yaptığım davetiyeleri bugün gidip bastıracağım. İnşallah çok güzel olur o da istediğim gibi. Geriye bir tek elbise provam kalıyor. Böyle anlatıcı çok heyecanlandım, fark ettiniz mi? <laughs> Ayakkabılarım geldi. İki tane ayakkabı. Güzel olanı tutup diğerine geri gönderecektim. Hiç gerek kalmadı. Çünkü ne biliyor musunuz? Güzel olan aslında topuk olarak rahat ama ayağım kapalı, böyle önü kapalı geliyor. Ve orası birazcık böyle parmağımı sıkıştırıyor gibi. Şeffaf olduğu için genişleyebilir aslında giydikçe. Ama riske atamadım. Şimdi o gün fotoğraf çekimi olacak, saatlerce ayakta duracağız vesaire. Zorlarsa beni diye. İkinci de çok rahat ama onda önü açık olduğu için daha böyle günlük bir ayakkabı gibi. Daha öyle derli toplu prensesvari durmadı. O yüzden dedim ki değiştirene kadar ikisi de kalsın. Ayağım rahatsız olunca diğer topukluya geçerim. Hem de düz ayakkabı giymemiş olurum dedim. Nasıl fikir? Bence harika. Şimdi çıkıyorum. Enes'in yanına gideceğim. Sonra Enes'le işte işler halledeceğiz. Bir de onun işleri var. Her şeyimiz hazır. Alyanslarımızı gördünüz. İçinde ismimiz yazıyor. Tarih de yazıyor. Çok tatlı. Bilmiyordum bu arada. Onun da benimkini, ben de onunkinin adını yazacağını. İkimizin de yazacak sanıyorum. Diyorum ki hatta nasıl sığacak? Hem tarih hem ikimizin adı da uzun yani. Öyle Merve onunla öyleymiş. Kamerayı yanıma almıyorum. Boşuna şarjını yemeyeyim. Bir şey olursa acil şeyden çekerim telefondan. <laughs> Ay. Hemen nişan vlogumuza bir güncelleme gelsin. <laughs> Hava karardı. Enes kendini sokaklara attı. Çünkü ben de gerçekten bir saat sürer falan diye bekliyordum. Jel tırnak olunca çok fazla uzun sürüyormuş. Kaçta geldik buraya? 4'te. Saat kaç?
Mark 7.30.
7.30. 7.36.
2,5 saat.
3,5 saat.
Saat 7.30, 7.30.
Beynim yandı. Sabah sadece bir tane çorba içmişim evden çıkmadan. Onunla duruyorum. Bayıldım bayılaza.
Defa dersi iptal ettik.
Biraz iddialı olur. İlk defa dersi iptal ettik gerçekten. Enes'in teyzesine gideceğiz şimdi.
Bak.
Ay bağırıyor mu? Olsun.
Yo.
Enes'in <laughs> teyzesine gideceğiz şimdi.
Cümle alem ya.
Yoğun tempo. Çünkü nişan yaklaştığı için bilirsin.
Bilmiyorum, ilk defa nişanlıyım.
Ben de.
Günaydın gençler. Bugün biraz heyecanlı bir gün. Herkes gelecek bugün. Anneannemler, Ebrar. Sabah canlı ders vardı. Canlı ders hazırlanırken sadece aksaklıklar ve nazar olduğunu düşündüğümüz şeyler. Enes yoldan çıkarken arabada arabaya vurmuş. Kaza yapmış yani bir minik. Allah'tan bir şey yok. Sabah apar topar dersi iptal ettik. Enes'in yanına geldik Furkan'la birlikte. Onların şimdi sonraki işleri falan halloldu. Enes'i bekliyoruz. Onda siniri bozulmuş. Üstünü değiştirmeye gitti. Furkan burada araba yıkıyor. Gün içinde biraz spontane başladık. Kalabalık olacağız akşama. İş günü falan var.
Hiç alışkın değilmişsin gibi ya.
Bumerang mı yapacaksın?
Aynen salak.
Foto mu? Evet! Şimdi buluştuk hep birlikte artık. İki kuzen buluşmasıyla bugün kıyafet bakmaya gideceğiz ve benim en son artık hazır olan kıyafetimi teslim alacağız. Ona böyle bir tane ek yapılmıştı sadece o şekilde. Ay kitam geldi ta Almanya'dan artık.
Ben geldim.
Bu çocuk geldi ta nerelerden. <laughs> Oradan buradan şuradan. 2 gün sonra nişanımız var. Evet. Selam.
Yok şu an. Sorun değil.
Ebrar, Enes, ben Emar'a geldik.
Tahlilini bir He iyi tamam o zaman.
Enes'in ayakkabısını alacağız. Kahvaltıya gideceğiz bir serpme. Ben de diyordum ki ya diyet yaparım. Zayıflarım falan birkaç gün ya diyeti, ay nişan diyeti.
Aynen.
Hiç öyle olmadı.
Seni tutman daha güzel oluyor.
Sonra buradan şeye geçeceğiz. Hediyelikleri almaya geçeceğiz Pınar ablanın yanına. Son hazırlıklar için kamerayı aldım. Dün vazo aldım minik minik çiçekleri koymak için yarın.
Benim de konuşma yetimi kaybetmem çok üzücü. Utanıyorum şu an kamera karşısında.
Açılır.
Niye utanıyorsun?
Ne diyeceğini mi bilemiyorsun?
Şeyim, evet böyle şeyim kaçmış yani.
Tadın kaçmış kardeşim.
Önceden evet.
Aldık. Evet, 3'ten 1 tamamdır.
Terzide ben konuştum 2 ile 4 arasında aşkım ya. 2 ile 4 arasında müsait değilim ben.
<laughs>
Sonra geldim.
Tamam. O zaman önce kahvaltı yapalım biz serpelelim.
Önce kahvaltı şimdi
Pınar abla toplantıya gitmiş bir tane. O şimdi burada olmayacak ama size dükkanı falan çekeyim. Cutie Fingers diye Üsküdar'da.
Selamlar.
Atölyeleri burada hazırlıyorlar. Beni o kadar büyük bir stresten kurtardılar ki.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Pınar abla bizim birkaç şeyimizi yapacaktı.
Aa, çok tatlı olmuşlar.
Evet.
Tabağı direkt menünün üstüne koysak aşkım.
Bunu mu?
Evet.
Yani olsa olur ama
İnsanlar ama cebine atıp mı götürecek?
Sen ilgilenmiyor musun?
Sabun ya.
Karışık yerleri çok çekmeyin. <laughs> Düzgün yerleri çekin.
Yok. Hep söylemiyor. O kadar güzel ki. Hep böyle isteme, söz, nişan, işte doğum günleri öyle şeyler için yapıyorsunuz değil mi?
Evet evet. Yani her şeye, doğum günü, doğum,
Çekeceğim mi bizim şeyi?
Bizimkini çektim.
her şeye yapıyoruz. Yılbaşında şeylere yapıyoruz, şirketlere, özel günlerde yapıyoruz.
Çok da keyifli aslında. Stres atıcı bir iş değil mi?
Ay çok güzel, gerçekten çok güzel. <laughs> Burası bana böyle bir terapi gibi oluyor.
Olmaz mı?
Kaç yıl oldu burada abla?
Sıkıntı da var.
Yani 7-8 yıl oldu.
Tiny house gibi yapmışlar. Çok tatlı.
Bulursunuz.
<laughs>
Selam herkese. Oh, yarın nişan var. Zor yollardan geçti gözüm sabah, çok zorlu. Ama atlattık, her şey güzel olacak. Özüm aşkım kamerasını unutmuş arabamda. Ben de eve getirdim. Bir video çekeyim dedim. Ne zamandır görüşmüyorduk. Kamerayı alınca utanıyordum. Ama şu an biraz daha rahattım. Biraz rahatladım. Keyfimiz yerinde Allah'a şükür. Neyse bu kadar yeter. Öpüldünüz gençler. Apartmanımın kedisi gel. Zeytin peynir gel. Boncuk.
İçinde mi? Yok.
Kara suratım. Geç. Geç. Götünü yiyeyim. Uy.
Abisi gelip alacak onu.
Levent abi alacak.
Levent abisi alacak onu.
Günaydın. Nişan sabahından selamlar. Şimdi saçımı yapacağız. O yüzden şöyle yakası geniş bir bluz giydim ki çıkarırken saçım bozulmasın diye. Makyajımı falan kendim yapacağım. Saçımı da teyzem yapacak, örecek.
Kim o? Her içine şey şüphe düşüyor.
Kim o sen? <laughs> Ben YouTube'a koyacağım ya.
Ha.
Onun için konuşuyorum. Anneannem de teyzem. Şimdi saçımı yapacağız. Öreceğiz zaten. Önceden prova yapmıştık. Şimdi aynı saçı tekrar yapacağız.
Şey yaparken görseydin dedim.
Şüs yaptık şimdi. Saçı gürleştirdik. Çünkü örgü geleceği için örgüden oradan saçlarım büyüyecek.
Örgülerini şişman olsun diye.
Evet. Yetmezse diye çıt çıt da almıştık. O çıt çıtı da belki takarız ekstra. Onu göreceğiz birazdan.
Konuşalım ki aşkım. Günaydın, günaydın, günaydın. 9 Kasım. Yine aylardan Kasım demek istiyorum da. Neyse, Fenerbahçe'nin burada böyle etmek istemiyorum. Özüm aşkım <laughs> evinde makyaj yapıyor ve bu kamera bende kaldı. Dün de bahsetmiştim zaten. Özüm aşkım bunları böyle bir tık tık koyar zaten. Saat yaklaştıkça insan böyle kıpır kıpır oluyor. İnsan heyecanlanıyormuş böyle şeylerde. Garip bir his. Yine ben kamerayı yanlış tutuyorum muhtemelen. Sabahtan beri ablamın kıyafeti, annemin kıyafeti, benim takım elbisem, pantolonu, çiçek. Sabah 7'de kalkıp bu işleri hallettim. Az önce Özüm'ü aradım. Teyzesi saçını başını yapıyor. O tabii heyecanlı. Benden daha çok heyecanlı açıkçası. Ona az önce görüntülü mesaj attım. Hayatımızda bir defa olacak bir şey Allah'ın izniyle. Onun da en güzel geçmesi için her şeyi yapıyoruz. Şimdi teyzem geldi Almanya'dan. Onun için de çalmaya çıktım. Kısmet böyle değişik. Normalde bunların özümü yapması gerekirken kamera arabada kalınca dün de gidemedim. İşlerimiz vardı. Maalesef beni görüyorsunuz. Kusura bakmayın. Öpüyorum herkese. Görüşmek üzere.
Örgü aşamasındayız şimdi.
Yemin ediyorum insan utanıyormuş böyle konuşurken. Az önce siteden geçerken abla bana bakıyordu. Utandım birazcık. Özüm nasıl yapıyor böyle? Garip. Oh neyse biraz da alıştım ama. Vallahi her şeyin hayırlısı olsun. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun. Çok mutlu oldum. Hep öyle diyorum ona. Çok huzurlu oldum. Niyetimiz hep iyi olsun. Nereden nereye? Aa, utanıyorum. Aa, yüzümdeki aptal gülümseme gerçekten çok başka bir şeymiş. Çok değişik bir his.
Çabuk uyandın ya. Ha?
Şaşkınım. Şaşkın.
Şimdi çıktık. Kıyafetleri falan orada giyeceğiz zaten.
Güzel.
Biraz heyecanlandık.
Ne oluyorsun sen şimdi? Nişan kadını.
Nişanlı olacağım.
Evet, doğru.
Nişanımız var.
<laughs> Heyecanlı.
Öyle. Çekim ekibi orada olacak zaten. Artık çekim kısmına geçeceğiz ve bildiğiniz böyle profesyonel bir çekimle yolumuza devam edeceğiz. Duygusal bir kliple. Onun için nişan günü ve asıl videosunu ayrı yapacağım. Şimdi Enes almaya gidiyoruz.
Çiçeklerimi sözün.
<laughs> Onlar hazır.
Beni çeksene. Kız almaya gidiyoruz şimdi.
Teyze ben nişanlanıyorum diye heyecanlı mısın?
Çok.
<laughs>
Ben düğünü de görmek istiyorum çok yakında.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah cümlemize.
TSOG'lerden burada davetlimiz var. Almanyalardan davetlimiz var.
Üst sokak.
Bu ekip üst sokaktan.
O da öyle.
Bu ekip üst sokaktan. Emir kardeşim çok yoruldu. Nişanımızı bitirdik. Oturduk şimdi gençler.
Oh aşkım birazcık konuştum evde PlayStation oynarken.
Ha, iyi yaptın.
PlayStation'da eczaneye gittim teyze için orada konuştum.
Umarım severek izlemişsinizdir.
İnşallah.
Nişan hazırlığımızı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir nazar boncuğumuzu alırız aşağıya.
Aynen her yere alın. Her yere koy aşkım. Her yere, her yere koy.
Aynen her yer. Bir nazar boncuğu.
Allah kem gözden korusun.
Nazardan saklasın.
Nazardan korusun.
Amin.
Başka biri?
Amin. Amin.
<laughs>
Amin.
Darısı başımıza.
Aynen.
Amin.
Darısı başımıza diyoruz.
Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Kız bir şey söyleyecektim. Söyle.
Hayır, ben bir şey soracaktım. O kameraya değil.
Bay bay.
Aldım.